Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden kalkacak, koltuklarından fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü tüm rakipleri kıskandıracak, rakamlarıyla dudak uçuklatacak, şok etkisi yaratacak transfer haberleri peş peşe geliyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu sezon Fenerbahçe'de yaşanacak transfer devrimi, adeta futbol dünyasını sallayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, hiç vakit kaybetmeden, transfer bombasından transfer bombasına geçelim. İlk bomba haberle başlayalım. Jose Mourinho bizzat Fenerbahçe yönetimiyle temasa geçti ve kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, 28 yaşındaki Portekizli orta saha maestro Bruno Fernandes için, tam tamına 75 milyon euroluk bonservis teklifi hazırlandı. Piyasa değeri 90 milyon euro olan bu fenomen, geçen sezon Manchester United formasıyla 38 maçta 18 gol 14 asistle adeta canavar gibi oynadı ve Fenerbahçe teknik heyetinin raporlarına göre takımın orta sahasını devrim niteliğinde güçlendirecek. Mourinho'nun bu transfer Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak en büyük adım dediği sızdırıldı. Elbette bonservis bedelinde Galatasaray ve Beşiktaş, IN'de kapıyı çalması, rekabetin kızışacağı anlamına geliyor, ancak Fenerbahçe'nin ısrarı ve Mourinho'nun şahsi talebi transferin bitme aşamasına geldiğini gösteriyor. Şimdi gelelim asıl şoka, Juventus'un süperstar kanat oyuncusu Federico Chiesa için Fenerbahçe, tam 60 milyon euroluk tarihi bir teklif hazırladı. 25 yaşındaki İtalyan kanat, geçen sezon Serie A'da 32 maçta 13 gol 9 asistle sahanın yıldızı oldu ve Mourinho'nun, "O, benim gözümde gerçek bir fenomen ve Fenerbahçe'nin hücum hattını efsane yapacak" açıklaması transferin önemini ortaya koyuyor. Kaynaklarım Juventus'un bu teklife sıcak baktığını ancak PSG ve Atletico Madrid gibi devlerin de Chiesa için kapıştığını belirtti. Fenerbahçe'nin bu müthiş transferi gerçekleştirmesi halinde, rakiplerine adeta bir futbol dersi vermiş olacak. Ayrıca Chiesa'nın yıllık 15 milyon euroluk maaş teklifiyle de oyuncuyu ikna edileceği kulislerde konuşuluyor. Ve işte en büyük sürpriz. Premier Lig devi Liverpool'un 30 yaşındaki golcü canavarı Roberto Firmino için Fenerbahçe, tam 50 milyon euro bonservis bedeliyle masaya oturdu. Geçen sezon 40 resmi maçta 20 gol 8 asist yapan Brezilyalı yıldız, piyasa değeri 55 milyon euro olmasına rağmen, Mourinho'nun, takımın lideri olacak, hücumumuzun lokomotifi dediği Firmino için Fenerbahçe adeta tüm sınırlarını zorluyor. Rakip kulüp Galatasaray, da devrede olduğu bu transferde Sarı Lacivertliler, Firmino'ya 12 milyon euro yıllık net ücret önererek bu savaştan galip ayrılmaya kararlı. Bu hamle Fenerbahçe tarihinin en büyük golcü transferlerinden biri olmaya aday. Taraftarlar sosyal medyada bu transferin müjdesiyle adeta coştu. Sokaklarda kutlamalar başladı bile.
Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Avrupa futbolunun yeni yükselen yıldızı, 22 yaşındaki Fransa doğumlu savunma devi, Dayot Upamecano için de Fenerbahçe yönetimi harekete geçti. Bayern Münih'in 65 milyon euro piyasa değeri olan bu genç stoperi için, 45 milyon euro bonservis teklifi hazırlanmış durumda. Geçen sezon 34 maçta 3 gol 2 asistle defans hattının bel kemiği olan Upamecano, Mourinho'nun, Fenerbahçe'nin savunmasını kökten değiştirecek ve rakiplerin gol bulmasını adeta imkansız hale getirecek diye nitelendirdiği bir fenomen. Rakip kulüpler Sevilla ve Valencia'da bu transfer için kıyasıya pazarlık yapıyor, ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun bizzat devreye girmesi, Sarı lacivertlileri bir adım öne çıkartıyor. Ayrıca oyuncunun yıllık 10 milyon euroluk maaş talebiyle ilgili görüşmelerin son aşamada olduğu gelen haberler arasında. Bir diğer bomba haber ise, 24 yaşındaki İspanyol hücum orta saha Pablo Sarabia'dan geliyor. Sevilla'nın gözde oyuncusu, Sarabia için Fenerbahçe'nin 30 milyon euro bonservis teklifi yaptığı ve piyasa değeri 35 milyon euro olan bu maestronun, geçen sezon La Liga'da 36 maçta 9 gol ve 12 asistlik performansıyla adeta futbol şöleni sunduğu öğrenildi. Mourinho'nun takımın kreatif zekası olacak, orta sahada oyun kurmayı ona emanet edeceğiz dediği Sarabia için hem İtalya'dan Roma hem de İngiltere'den Tottenham devreye girmiş durumda. Ancak Fenerbahçe'nin oyuncuya yıllık 8 milyon euro maaş teklifi onu ikna etmekte büyük avantaj. Taraftarların Sarabia transferine verdiği reaksiyon ise müthiş, sosyal medyada Kare Sarabia Fenerbahçe etiketi uzun süre gündemden düşmedi. Jose Mourinho, ayrıca geçtiğimiz sezon Bundesliga'da 34 maçta 25 gol 10 asist yaparak adeta gol makinesine dönüşen 27 yaşındaki Alman forvet Timo Werner için de Fenerbahçe yönetimine talimat verdi. Kaynaklarımın aktardığına göre, Leipzig ile 70 milyon euro gibi yüksek bir bonservis pazarlığı yapılıyor ve piyasa değeri 75 milyon euro olan Werner'e, yıllık 14 milyon euro maaş teklifiyle göz kırpılıyor. Mourinho'nun, bu adamın hızı ve bitiriciliği, Fenerbahçe'nin hücum gücünü tarihte görülmemiş seviyeye çıkaracak sözleri, bu transferin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Rakip kulüpler Manchester United ve Chelsea'de Werner için ciddi şekilde devrede ama Fenerbahçe finansal gücüyle bu transferi kazanmaya çok yakın. Bir başka çılgın transfer haberi ise, 29 yaşındaki Mısırlı orta saha canavarı Mohamed Elneny için geldi. Arsenal'in yıldızı Elneny için Fenerbahçe tam 22 milyon euro bonservis bedeli ve yıllık 7 milyon euro maaş teklifi yaptı. Geçen sezon 38 maçta 5 gol 7 asistle takımın en çok koşan oyuncularından biri olan Elneny, Mourinho'nun orta sahada savaşçı ruhu ve tecrübesiyle bize büyük katkı sağlayacak efsane bir transfer dediği bu oyuncu, İtalya'dan Inter ve İspanya'dan Sevilla'nın da transfer listesinde. Fenerbahçe'nin bu transferdeki ısrarı, taraftarlarda büyük heyecan yarattı.
Son olarak Fenerbahçe'nin genç yeteneklere verdiği önem bir kez daha ortaya çıktı. 19 yaşındaki Türkiye doğumlu forvet oyuncusu Emre Yılmaz için tam 15 milyon euroluk bir teklif yapıldı. Piyasa değeri 18 milyon euro olan Emre, geçen sezon 25 maçta 10 gol 6 asistle göz kamaştırdı. Mourinho'nun Emre, takımın geleceği ve efsane olacak bir genç yıldız dediği bu transfer, Sarı lacivertlilerin hem bugünü hem de yarını için büyük önem taşıyor. Rakip kulüplerin yoğun ilgisine rağmen Fenerbahçe, genç yeteneği kadrosuna katmakta kararlı ve yıllık 2 milyon euro maaş teklifiyle oyuncunun kalbini kazanmayı planlıyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin transfer hamleleri tam anlamıyla bir futbol devrimi yaratacak nitelikte. Bruno Fernandes'ten Federico Chiesa'ya, Roberto Firmino'dan Dayot Upamecano'ya, Pablo Sarabia'dan Timo Werner'a, Mohamed Elneny'den genç Emre Yılmaz'a kadar müthiş bir kadro oluşturulmak üzere. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesi ve yönetimin devasa bütçesiyle birlikte, rakip kulüplerin kıskanç bakışları altında, Fenerbahçe yeni sezona çok güçlü bir şekilde girmeye hazırlanıyor. Bu transferler gerçekleşirse, şampiyonluk kaçınılmaz olacak, Avrupa'da da adımızdan söz ettireceğiz. Gelecek videolarda, bu transferlerin son durumlarını, imza törenlerini ve takımın yeni yüzlerini detaylıca analiz edeceğiz. O yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin transfer bombasını patlatmaya devam edeceğiz, takipte kalın, görüşmek üzere.